Merhaba, ben İlker Sümer. İzmir Sınav Eğitim Kurumları kurucu temsilcisiyim. Uygulamaya aldığımız bu sınavda yaklaşık 6000 öğrencimizle gerçek sınavın bir provasını gerçekleştirdik. Girdikleri bu sınavın soru kalitesi de gerçek sınava çok benzer olduğundan alacakları sonuçlar da gerçek puanlarına çok yakın olacağına eminiz. Gerçek sınavda tüm öğrencilere başarılar diliyorum.
Belgeyi mi unuttunuz? Tamam.
Belgesi olmadan sınava giremiyorsun normalde, biliyorsun.
Sınav başlamak üzere.
2 dakika sonra kapılar kapanıyor. Almıyoruz artık.
Yavrucuğum koş, geç kaldın. Gerçek sınava nasıl gireceksiniz? Koş!
Geç kaldın şu anda. Gerçek sınav olsa içeri girişin yasak biliyorsun, değil mi? Şu an biz seni alamıyoruz.
Gerçek mekan sınavına ilk defa katılıyoruz. Bu sadece kızımın değil benim de sınavım oldu. Nasıl hareket etmemiz gerektiğini netleştirmeye çalıştık. İşte sabah kaçta kalkarız, kaçta gidersek yetişiriz. Ondan sonra hazırlıklı olduk. Geçtik sıramıza, öğrencimizi yolladık sınıfına.
Sanki birebir sınava geliyormuş gibi hazırlandık.
Zaten daha önceden deneyimli olduğu için o heyecanı da yenmiş durumda.
Bu mekanı, atmosferi de tattığımız için mutluyuz yani.
Bence çok önemli aslında. Dediğiniz gibi bizim için çok hani büyük bir prova oldu bu.
Gerçek sınav deneyimi yaşattı bana.
Çözerken de eksiğimin olduğunu fark ettim bir konu üzerinde. O konu üzerinde yoğunlaşma kararı aldım.
Ben de suyumun arkasını çıkaramadım. Yanlış su seçimi yaptığım için.
Gerçekten YKS'de kampüse giderken ne yapacağımı, hangi kıyafetleri giyeceğimi, sabah hangi kahvaltı yapacağımı, bunların hepsini prova etmiş oldum aslında.
Konfor alanından çıkıp farklı bir mekanda sınav olmak bana gerçekten çok şey kattı ve herkesin bu deneyimi yaşaması gerektiğini düşünüyorum.
Veli olarak ben de ilk kez gerçekten sınav heyecanı hissettim. Zamanında gelme, çıkışta bekleme, bu konuları ilk kez, yani tam bir prova oldu bizim için.
Zaten önceden girdiğim sınavlardan dolayı o kadar aşırı bir heyecan yaşamadım.
Çocuklar için önemli bir deneyimdi. Yerinde koşullarıyla birlikte bunu değerlendirmek elbette ki çok önemliydi. Bunu prova etmiş olmak da çok değerli bir durumdu.
Bu sınavı göz önünde alındırarak YKS'de de aynı sırayla ilerleyeceğim.
Gerçekten hani üniversite ortamında olması bu sınavın, gerçekten hani sınava giriyormuş gibi bunu yaşamak hem bizim için hem çocuk için çok heyecan verici.
Bu yıl ilk kez gerçek mekan sınavına girdim ve ortam çok gerçekçiydi, çok gerildim. Her şey tam sınavdaki gibiydi. Ya bence böyle bir deneyim hem 11. sınıf hem 12. sınıf için çok iyi bir şey.
Keşke bizim zamanımızda da böyle olsaydı.
Sınav Koleji'ne çok çok teşekkür ediyorum.
Gerçek mekan sınavı gerçek bir deneyim yaşattı.
Teşekkür ederiz her şey için.